Çayır mera alanımız çok fazla değil. 35 bin dönüm.
Tarım ve Orman Bakan Yardımcısı Fatih Metin, Ankara'da DSİ 5. Bölge Müdürlüğü Sosyal Tesislerinde akşam yemeğinde Bolu basınıyla bir araya geldi. Bakan Yardımcısı Fatih Metin, Tarım ve Orman Bakanlığı olarak 2020 yılında ilimiz Bolu'da yapılan yatırımlar ve devam eden projeler hakkında bilgiler verdi.
Bolu insanı borcuna sadıktır. Her alanda bu böyledir. Ben her zaman söylemişimdir. Ne iş yaparsan yap, Bolu Türkiye'nin o işteki en rahat yapılan yeridir.
Bolu basınının temsilcileri Tarım ve Orman Bakan Yardımcısı Fatih Metin'in misafiri oldu. Ankara'da Bolu basınını ağırlayan Bakan Yardımcısı Fatih Metin, 2020 yılında Orman Bölge Müdürlüğü, Tarım Müdürlüğü, DSİ ve Milli Parklar Müdürlüğü olarak yapılan yatırımlar hakkında bir sunum yaptı. Bolu'dan gelen tüm taleplerin kendileri için emir olduğunu vurgulayan Bakan Yardımcısı Metin, bakanlığın sağladığı tüm teşviklerden Bolu'yu yararlandırdıklarını da dile getirdi.
2019 ve 2020 yıllarında yatırım programına yatırım maliyeti 442 milyon lira olan proje alındı. 36 milyon ödenek aktarılarak harcama yapıldı. Bu projeler bir adet baraj, 2 adet gölet, 1 adet içme suyu tesisi, 1 adet sulama tesisi, 1 adet toplulaştırma projesi, 4 adet taşkın koruma tesisi ve köprü. Toplamda ayrıca 232 milyon maliyetli çeşitli yatırımlar da planlandı. Orman Bölge Müdürlüğü 2020 yılı programı gerçekleşmelerini size aktarayım. İlimizde bu yıl 1 milyon 520 bin metreküp endüstriyel odun üretimi gerçekleşti. Bu bağlamda da 160 milyon lira üreticimize para aktarmış olduk. Orman köylümüze 160 milyon TL ödedik. 134 kilometre yeni orman yolu açtık Bolu'da. 76 kilometre büyük onarım, 94 kilometre üst yapı, 73 kilometrede sanat yapısı yaptık. Doğa Koruma Milli Parklar kapsamında 11 kilometrelik alternatif yol ihalesi yapıldı. İnşallah 2021'de bitecek. Yedi Göller Milli Parkı'nın yolu bu.
Bolu'nun geleceği açısından büyük öneme sahip olan Dört Divan Tekke Barajı'nın 2021 yılında hizmete gireceğini söyleyen Bakan Yardımcısı Metin, Karadere Suları Projesi, Seben Ovası Sulama Projesi, Gölköy Projesi, Büyüksu Rehabilitasyon Projesi ve ilimizde devam eden dere ıslahları projelerini de aktardı.
Seben Taşlı Yayla Göleti sulaması, bu çok önemli bir proje. İşin doğrusu Fatih Metin olarak da benim il başkanlığı ve milletvekilliğindeki diğer arkadaşlarımla beraber çok emek harcadığımız ve bu noktaya getirdiğimiz hayalimiz bir projeydi. Bunu gerçekleştirdik ve şu anda yapımına başlandı ve 2020 yılında da 5 milyonluk ödenekle başladık. Yolumuza devam ediyoruz. Seben Ovası'nın tamamı 32.800 dekar alan bu şekilde sulanacak inşallah. Bir diğer önemli proje Karadere içme suyu. Önümüzdeki herhalde birkaç hafta içinde de bir Program olacak. Tanju Bey aradı beni. Orada belediyemizin yükümlülüğünde olan tünel vardı. O tünelin içinin kaplanması meselesi vardı. Onu bu birkaç gün içerisinde sanırım bitiyor. Tanju Bey beni aradı, bilgilendirdi. Ve diğer kısımları da biz yapacağız devlet su işleri olarak. Toplamda Bolu iline 7.88 milyon metreküplük menba suyu getireceğiz. Ve 2019-2020 yıllarında da 17 milyon ödenek harcandı ve 12 kilometrelik hattın 7 kilometresi tamamlandı. Bu tünelin tesliminden sonra da 5 kilometresini tamamlayacağız. Bir diğer önemli Türkiye'ye fayda sağlayacak hem de bölgemize fayda sağlayacak bir proje Tekke Barajı. Bu barajda da özellikle 155.230 dekar alanın sulaması sağlanacak. Çok büyük bir projedir bu. Ve Gerede, Yeniçağa ve Dörtdivan ilçelerinde içme suyu ihtiyacı karşılanacak. Yine bizim devlet su işleri olarak önemli gördüğümüz hizmetlerimiz var. Bunlar taşkınlarımızın, daha doğrusu sel, taşkın diyoruz biz. Halk arasında sel. Bunlara maruz kalmaması adına her yerde, bütün derelerimizde bir ıslah çalışması yapıyoruz. Bu ıslah çalışmalarıyla mümkün mertebe, tabii ki su debisi Allah tarafından yüksek geldikten sonra yapacak bir şey yok ama tedbir anlamında alınması gereken önlemler var. İşte bu önlemleri aldığımız ıslah çalışmalarımıza önem veriyoruz. Bolu'nun 9 ilçe 4 beldesinde her yerde birçok deresinde bu çalışmaları yapıyoruz. İşte bunlardan önemlisi 2020 yılında 5 milyon ödenekle Taşkesti Elmacık Dere Köyü Dere ıslahı yapıldı. Bitmek üzere. Bir önemli projemiz daha var. Bolu merkezi için önemli bir proje. Gölköy Rekreasyon Projesi. Malumunuz Gölköy bizim mesire yeri olarak çok önemli bir yerimiz. Vatandaşın çok talepte bulunduğu bir bölge. Ancak bu bölgede geçmişte gerekli rekreasyon yapılamadı. Şimdi biz içme suyu havzası olmasına rağmen oradaki tedbirleri alarak güzel bir rekreasyon çalışması yaptık. Bunun tamamlanması inşallah 2021'in baharında bitecek.
Tarım alanında yapılan yatırımlar ve bakanlık tarafından Bolu'ya sağlanan krediler hakkında da konuşan Bakan Yardımcısı Fatih Metin, 2020 yılı içerisinde Bolu'dan gelen tüm taleplerin yerine getirilmesi adına yoğun bir tempoda çalıştıklarını vurguladı.
Şimdi 201 milyon Ziraat Bankası, 51 milyon Tarım Kredi, toplam 252 milyon kredi kullandırılmış arkadaşlar.